Merhabalar. Ee, Cybex Ana Kucağı Araba Kurulumu videosunu çekiyoruz. Şimdi öncelikle sırayla nasıl ilerlememiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu ana kucağının e, yatay ve düz pozisyonda olduğunu e, görmemiz gerekiyor öncelikle. Bu pozisyon altta da resimden de bakabilirsiniz bu arada. Burada sağda ve solda iki tane kulakçık var. Bunları da açık pozisyonda tutuyorsunuz. Açıldı burası. Solda ve sağ tarafta, iki tarafta açtım. Burada tutma alanı var. Tutma alanı da bu şekilde havada, yani dik şekilde durma, durduğundan da emin olmanız gerekiyor. Öncelikle bu üç hareketi yaptıktan sonra artık e, emniyet kemerini takmaya başlayabiliriz. Kapı tarafındaki emniyet kemerini alıyorsunuz. Şu üst kısımda, yani ana kucağının üst kısmında olan yerlerden şöyle iki hamleyle geçiriyorsunuz. Emniyet kemerini buradan yan taraftan takabildik mi? Takamadık. Buradan taktım. Bu şekilde ilk hamlemizi yaptık. Buraları da şöyle düzelttik. Şimdi taktıktan sonra şurada kalan, yani elimizde kalan bu kemeri de buradan ana kucağın arka tarafından şöyle geçirip bunun e, sırt kısmında bulunan emniyet kemeri geçirme alanı var. Bakın şu kamerada gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama E, buradan da bunu geçirdim.
Gözüküyor.
Bu en başında çıkardığımız kulakçıkların da üst tarafından geçirecek şekilde bağladım. Ana kucağı kurulumu bitmiştir.